Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Counter Strike oynayacağız arkadaşlar. Counter Strike'den de yüklü ama gizli yere koydum. Şurada, evet, gördüğünüz gibi oraya koydum arkadaşlar. Bu arada ben normal laptop'tan oynuyorum arkadaşlar. Facecam'de yok. Daha gecenin Gecenin ikisi arkadaşlar. O yüzden facecam koyamadım. Para sekiz yüz elli var. sekiz yüz elli var arkadaşlar. Arkadaşlar. Silah buldum, silah buldum. Öldürdüm lan adamı. Bilmediğim yere sıktım, adam öldü. Anam baba. Annem, baban, teyzen. Oyun psikopatı G G koydu arkadaşlar. Ya hep öyle yapınca çıkıyor arkadaşlar ya. Bir dakika olmuş. Daha bir dakika mı yani? Bir dakika mı? Devam edelim. Boş ver. Ay. Pardon. Sesini de açalım azıcık. Sesim gelmiyor olabilir çünkü fazla gelmiyor olabilir çünkü ben oyun sesini fazla açtım. Arkadaşlar, videoya abone olursanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oyun psikopatı G G. Oy, refresh, refresh. Keleş alalım. Bomba almayı unuttum. Her şeyi alınca bomba almayı unutuyorum arkadaşlar. Lan. Bak arkadaşlar, bombayı nasıl tutuyorsun? Bombayı açıyorsun, sol tıka basılı tutuyorsun. Ve adam böyle bekletiyor elinde. Sonra da atıyor. Adam bug'da kaldı. Woohoo. C dört. C dört. Anne baban. İki. Bir pardon. Altıma sıçtım lan. Annem baban teyzen ninen amcan. Öf ya. Sövdüm adama adam. Adam ölürse sevinirim. Oh. Kankam öldürdü ya. Meh. Bizim piçler de burada.
Time Spike üçe bağlanmak için T S üçe basacakmış. Adamın kafasına sıkıyor, adama bir şey olmuyor. Bir şey var. Ya çekil. Uş. Geri zekalı. Ya bu adamlarda sniper oluyor her yeri. Oh. Ben Avon Gaming map anlamadım. üç dakika dört dakika oldu arkadaşlar. Adama vur vur ölmüyor mu? Ne Avon Gaming Camaro. Lan geri zekalılar, adam geldi Allah tellin alan. Göt kemiği. Göt kılı yapacağım hatta ismim oyunda. Göt kılı yapacağım. Göt kılı daha iyi oluyor çünkü göt kılı kadar adamlar. Geri zekalı. Oğlum kaç kişi öldü? Nasıl yendik ya? Ben şok. Doğru. Bu tarafa gidiyorum. Vice Müslüman ve Nice Mary. Number one. Number number gözümü yemir. Ay oh. Abicim bomba almadım. Geri zekalı sniper almış. Ben de sniper. Ananı bacını teyzeni nineni amcanı. Geri zekalı mal bizden değilsin salak. My Smover. No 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 no. Ya ağzına sıçayım ya. İngilizce de biliyorum, Kürtçe de biliyorum, ağzına sıçayım. Geri zekalılar, burada öleceğim. Ananı Altıma sıçtım yemin ederim ha. Bak. Kaç canım vardı benim? Allah aşkına duymak istiyorum. Benim kaç canım vardı? Videoyu durduracağım arkadaşlar. Çok özel. Videoyu durdurayım. Heh, tamam. Durdurmama gerek kalmadı. Babaannem açtı. İki dakikada. Oh, tamam. Hmm, Reson Game. İyi oldu. Useless. Heh, tamamdır. Sniper aldım. Sniper'la buradan sıkmak çok kolay oluyor. Vice Smower.
Şu hanımefendi ödeve hoş bir kiri. Ki Zeynep.
Kesin üç yetki.
Ödeve çekirin hingin lü anne sen tiştana. Belli
Play Mahao. Bak arkamdan biri gelip beni vuracak. Yukarıdaki adamlar görüyor musunuz bak. Bak şu adam benim. Şu adam. <laughs> Ya C S G O'ya C S G O'yu buna çok benzetmişler. Senin az... Bu videoyu, bu videoyu ben bitirmeyeceğim arkadaşlar. Şey, bilgisayar kendisi bitirecek ben konuşurken. Hatta ben bitireceğim ben. Ben bitireceğim, bana ne? Hop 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 hop. Hadi birisini vurayım ya. Geri zekalı. <laughs> Ama ana bizdenmiş. Ama bizdendi. Yoksa head. Dur dur dur, tam oraya sıkacağım. Headshot. Double kill olmadı. Headshot. Double kill. Ha benim silahım var lan. Max Baga. Çekilsene önümden. Hop. Öleceğim manyak. Bak ben bir yerden çok iyi. İyi, buradan da değil mi? Buradan mıydı lan? Görmüyorum ki önümü. T S üç yüz dört götünü yaz. Kim konuştu lan? Ha benim arkadaş. Tamam anladık kardeş. Ya. Videoyu bitireceğim abi, bana ne. Bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. İyi günler, eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Yanlışlık oldu.